Selamlar trader ve trader adayları ya da konuyla ilgisi hiç olmayanlar, hepinize selamlar, ben Ceyhun. Bugün sizlerle birlikte teknik analiz grafik formasyonları eğitim serimizin bir diğeri olan düşen flama ve bayrak formasyonumuzu öğreneceğiz. Şunu hiçbir zaman unutmayın ki arkadaşlar, bayrak hiçbir zaman düşmez ve düşmemeli. Ama konu icabı formasyonlarımızı, uyarılarımızı yapıp anlatmaya başlayalım. Bu formasyonlarımız da bir önceki eğitimde gördüğümüz yükseliş formasyonlarımızın tam tersidir. Düşüş formasyonları olduğu için bize düşüşün devamını geleceğini bildirirler arkadaşlar. İlk olarak bayrak formasyonumuza baktığımızda ani düşüş gelmiş ve ardından bu düşüşün düzeltmesini yapmaya çalışmış fiyatımız. Ve burada trend çizgilerimizi çarpmaya başlamış. 3 adet destek tepkisi, 3 adet de direnç tepkisi aldıktan sonra güçlü bir şekilde düşüş yaşamış ve önünde hiçbir engel duramamış. Biz burada işlemlere nereden giriyorduk? Tabii ki de destek seviyesini kırdığı noktadan sonra giriyorduk arkadaşlar. Ayı flaması veya düşen flama formasyonuna bakacak olursak burada da ne oluyordu? Fiyat ani düşüşten sonra kendisini düzeltmek için çırpınıyordu. Bu çırpınış zamanlarında burada eğer bu şekilde bir simetrik üçgen oluyorsa bilin ki bu düşüşün devamı gelebilir ve yukarıdan düştüğü seviyeye kadar burada alt çizgimizi kırdıktan sonra tekrar düşebilir demektir. Benim çok fazla kullandığım formasyonlardan değildir ama sizin trade mantığınıza ve amacınıza uygunsa kullanabilirsiniz. Umarım sizler için faydalı olabilmişimdir. Bir eğitimin daha sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize ve bana zaman ayırdığınız için teşekkür ederim. Bu serimizin devamına kartlardan ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda en çok kazandıran formasyonları ve indikatörleri derleyip toparladığım e-kitabım çıktı arkadaşlar. Bu kitabın sizlere gerçekten çok faydalı ve yol gösterici olabileceğini düşünüyorum. Çok küçük fiyatlarla katıl butonu üzerinden temin edebilirsiniz. Açıklama bölümünde ise diğer teknik analiz videolarımıza ulaşabilir. Günlük haber ve analizleri paylaştığımız ücretsiz Telegram kanalımıza üye olabilirsiniz. Unutmayın arkadaşlar, tabii ki bizimle olmadan da kazanabilirsiniz. Ama bizimleyseniz zaten kazanıyorsunuz demektir. Herkesin bol kazançları olsun. Ceyhun'dan söylemesi, hoşçakalın arkadaşlar.
Ceyhun söyledi, hadi karar verin. Hadi aklını kullan, bize de kulak ver. Ceyhun'dan söylemesi, dinlersen tüyoları ve de bak uyarsan kazanırsın böyle kesin. O güzel zamanını bizle geçir, yok olur hayatının kötü lekesi. Çok zor şansın bize gelmemesi, karar ver Ceyhun'dan söylemesi.